Buna göre Yusuf'un Hazreti Davud Aleyhisselam'la ilgili verdiği bilgilerden hangileri doğrudur? beş J sınıfından Mustafa ile Yusuf, Hazreti Davud Aleyhisselam hakkında konuşuyorlar. Yusuf, Hazreti Davud Aleyhisselam hakkında bildiklerini şöyle sıraladı. bir. Geçimini marangozluk yaparak sağlamıştır. iki. Kendisine Zebur kutsal kitabı indirilmiştir. üç. Hem peygamberlik hem de hükümdarlık yapmıştır. dört. Kendisinden sonra oğlu Hazreti Yahya Aleyhisselam hem yöneticilik hem de peygamberlik yapmıştır. A bir iki, B bir dört, C iki üç, D üç dört. Bu soruyu çözebilmek için sıralanan maddelerden hangilerinin Davud Aleyhisselam hakkında olduğu, hangilerinin olmadığını bilmek gerekiyor. Buna göre sorumuzun çözümüne bakalım. Hazreti Davud Aleyhisselam geçimini marangozluk yaparak sağlamıştır ifadesi yanlış. Davud Aleyhisselam daha çok demircilik sanatıyla bilinen bir peygamberdir. Bu sebeple bir yanlıştır. Peki hangi peygamber marangozluk yapmış? Hazreti Zekeriya Aleyhisselam ve Hazreti Nuh Aleyhisselam. Kendisine Zebur kutsal kitabı indirilmiştir. Doğru. Tevrat Hazreti Musa Aleyhisselam'a, Zebur Hazreti Davud Aleyhisselam'a, İncil Hazreti İsa Aleyhisselam'a, Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a indirilmişti. Dolayısıyla ikinci cümlemiz doğru. İkinci cümlemiz doğru olduğuna göre cevabımız B ve D olamaz. üç. Hem peygamberlik hem de hükümdarlık yapmıştır. Doğru. dört. Kendisinden sonra oğlu Hazreti Yahya Aleyhisselam hem yöneticilik hem de peygamberlik yapmıştır. Davud Aleyhisselam'ın oğlu Hazreti Yahya Aleyhisselam değil, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'dır. Dolayısıyla dördüncü cümlemiz de yanlış. iki ve üç doğru olduğuna göre cevabımız C seçeneği olacak. Altıncı sorumuza geçelim.